Sevgili Yengeç Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet, koskoca bir yılı geride bıraktık. Şimdi 2023'ü karşılamaya hazırlanıyoruz. Bugün Aralık ayına genel bir bakış atacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Bu arada yorumlarınızla, paylaşım ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız videolarımdan yayınlandığında haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Evet dostlarım, ay kartı çıktı size. Yani bazı önemli kararlar vermek üzere gibi görünüyorsunuz. Önümüzdeki süreçte bazı önemli kararlar ve önemli seçimler yapmak durumunda gibi görünüyorsunuz. Ama kartınızın mesajı çok açık. Eğer çok acele karar vermek zorunda değilsen bunu biraz yavaştan al, bunu biraz beklemeye al. Çünkü henüz bütün verilere sahip değilsin, her şeyi bilmiyorsun, bilmediklerin var, önünü göremiyorsun. Bu yüzden de önemli kararlar için şu anda uygun zaman değil dedi kartınız sevgili dostlarım. Öte yandan eğer hızlı karar vermeniz gereken bir durumla karşı karşıya iseniz kartınız der ki aklına güven, mantığına güven, sezgilerine ve deneyimlerine güven. Onlar seni yanıltmayacaktır. Sevgili dostlarım, elbette bu sadece hızlı karar vermek durumunda iseniz bu şekilde davranın. Yani akılla, mantıkla ilerleyin. Ama eğer hızlı karar vermeniz gerekmiyorsa bu kararınız, bu önemli bir karar çünkü bir dönüm noktası olabilir hayatınızda. Bunu biraz ağırdan almanız, bunu biraz bekletmeniz yönünde kartınızın kararı. Bir diğer yandan bu dönemde sizin bazı korkularınızla yüzleşmeniz gerekeceği, onların üzerine gideceğiniz ve onları yenmeniz gerektiğini söylüyor kartınız. Çünkü Hedefinize giden yol tam da korkularınızın arasından geçiyor. Bu yüzden bazı korkularınızın üzerine gitmek, onları yenmek durumunda kalacaksınız. Önümüzdeki süreçte sizin için bazı bilinmezler de ortaya çıkacak. Şöyle söyleyeyim dostlarım, hatta bazı şeyleri, öğrendiğiniz bazı şeylere çok şaşırabilirsiniz. Çünkü belki farklı biliyordunuz, belki o konuda bir şey bilmiyordunuz ama bu sizin yolunuzu aydınlatacak. Öğrendiğiniz şeyler sizin rotanızı belirleyecek. Belki de önceden belirlemiş olduğunuz rotada bir değişikliğe yol açacak. Çünkü önemli bazı bilgilerin aydınlanmak üzere olduğunu söyledi kartınız. Evet, şu anda bilinmezlikleriniz var ama bu hep böyle gitmeyecek ki dostlarım. Ay kartının bir sonrası güneş kartı. Yani kartınız dedi ki çok yakında zaten bütün bilinmezler aydınlanacak. Senin yolun aydınlanacak. O zaman çok daha sağlıklı karar verebileceksin dedi kartınız sevgili dostlarım. Ve bakın, asa altılısı çıktı size. Yani başarılmış bir işten söz ediyor bu kart. Bu ama öylesine havadan gelmiş bir başarı değil. Sizin çaba ve emeğiniz sonucunda kazanılmış bir başarı. Şunu da söylemek gerekir ki sizin bu başarınızda aslında payı olan arka planda insanlar da var. Kartınız dedi ki başarınızın tadını çıkarın ama sizin başarınızda payı olan insanları da unutmayın. Mutluluğunuzu onlarla paylaşın dedi kartınız sevgili dostlarım. Evet, biraz dolu dizgin nerelere gidiyorsunuz acaba? Bir yeni girişim, yeni girişim demeyeyim daha doğrusu, bu aslında olgunlaşmış bir durum. Yani önceden altyapısı yapılmış, bazı adımları atılmış, üzerinde düşünülmüş, taşınılmış, planlanmış bir girişim ama son derece hevesli, istekli ve gerçekten dolu dizgin gitmektesiniz. Beyaz atın üzerindesiniz. Beyaz at her zaman olumlu bir figürdür dostlarım ve aslında başarıyla sonuçlanacak bir işi aslında ifade ediyor. Ve evet, bir tamamlanma kartı. Sevgili dostlarım, dünya kartı çıktı size. Dünya kartı tarotun cenneti, varılmak istenen son nokta. Gerçekten de sizin için çok çok önemli bir konuda yoğun çabalarınız, çalışmalarınız ve emeğiniz işte sonucunu verdi ve artık tamamlanma sürecine girdi. Bu yani gerçekten hak edilmiş ve kazanılmış bir başarının sonucu. Şöyle söyleyeyim, şu anda sizi bunu tadını çıkarmak kaldı. Gerçekten çünkü büyük emeklerin sonucunda oluşmuş bir tamamlanma bu. Şöyle söyleyeyim dostlarım, kartınız der ki sen öyle doğru davrandın, öyle doğru bir yolda ilerledin ve yolun öyle güzel ki senin için yeni başarılar ufukta görünmeye başladı bile. Yani Şimdi bunun tadını çıkarın ama yeni başarıların da aslında habercisi gibi dünya kartı sizin için enerjisi çok çok yüksek bir kart ve açılımınıza gerçekten çok büyük pozitif enerji yükledi. Ve sevgili dostlarım, bir otorite kartı çıktı size, Kılıç Kralı. Varsa resmi işleriniz, bunlarla ilgili önümüzdeki süreçte bazı gelişmeler olacağını haber veriyor. Şöyle söyleyeyim, hukuksal süreçler, resmi işler, eğitiminizle, kariyerinizle ilgili bazı işlerinizin bu önümüzdeki süreçte bir ilerleme kaydedeceğiniz ve bazı gelişmeler olacağına dair bir işaret. Evet, para dokuzlusu çıktı size. Yani bugüne kadar kendi kendinize tek başınıza başarmış olduğunuz işlerden edinmiş olduğunuz deneyimler, edinmiş olduğunuz birikimlere dair bir işaret. Yani bu hem para anlamında hem de bilgi, beceri ve deneyim anlamında düşünebilirsiniz. Herhangi birini biriktirmiş olabilirsiniz. Yani bugüne kadarki birikimleriniz aslında gerçekten de hiç de küçümsenecek gibi değil. Üstelik tek başınıza başardığınız işleri gösteriyor kartınız sevgili dostlarım. Ve önümüzdeki süreçte bazı şeylerin sizin için hız kazanacağını söyledi kartınız. Nedir bu hız kazanacak olan şeyler? Aslında sizin için hiç de sürpriz değil. Çünkü bunlarla ilgili yoğun çaba sarf ettiniz. Bunlarla ilgili emek verdiniz. Çok uğraştınız. Olmasını istediğiniz şeylerin hız kazandığına dair bir işaret. Yani birazcık size hızlı gelebilir, birazcık sizi yorabilir, belki bir parça strese sokabilir ama aslında olmasını istediğiniz bir şey. Şu anda sürece fazladan bir müdahale gerekmiyor dostlarım. Sadece her şeyin yoluna gittiğinden emin olmak için kontrol altında tutmanız yeterli. Çünkü zaten hani derler ya, ok yaydan çıkmış, zaten oluşum sürecine girmiş ve hız kazanmış. Birazcık her şey üstüme üstüme geliyor diye düşünebilirsiniz bu dönemde ama sonuç sizin istediğiniz ve beklediğiniz şeyle ilgili olduğu için belki de birazcık sabırsızlanıyor olabilirsiniz. Çok çok güzel bir gelişmenin hem de hızla yaklaştığını söylüyor kartınız. Evet, asa dokuzlusu geldi size. Şöyle söyleyeyim, bazı rekabet ortamları, bu eğitim hayatınızla, aile hayatınızla, iş hayatınızla ilgili olabilir. Rekabet hayatın her alanında var. Aslında olmaması gerekiyor bazı yerlerde ama ne yazık ki var. Sosyal ortamlarda bile bir rekabet ortamının olduğunun farkındayım. Bir rekabet ortamı görünüyor sizler için. Ama dostlarım, korkacak, endişelenecek bir şey yok. Bakın ön plandasınız ve parlamakta olan asa sizin elinizde. Son derece güçlüsünüz. Ayrıca özgüveniniz de yerli yerinde. Bu yüzden Birazcık belki hani sizi meşgul edecek olabilir ama sizin açınızdan kaygılanacak bir şey yok. Çünkü başarıyla çıkacağınız bir durumu ifade ediyor. Ve dokuzlular bizim tek başına başarmak zorunda olduğumuz işleri gösterir. Burada hiç kimseden destek görmeyeceksiniz dostlarım. Bunu bilin. Bunu tek başınıza ve kendiniz başaracaksınız. Ama dediğim gibi güçlüsünüz ve bunu başaracak her türlü güce sahipsiniz dedi kartınız. Evet, son olarak para yedilisi. Deney düzeneğinizi hazırladınız. Her şeyi olması gereken miktarda, olması gereken yere koydunuz. Ve işte şimdi bekleme sürecindesiniz. Bazı şeyler için önceden bazı planlar yaptınız, ayarlamalar yaptınız, adımlar attınız, altyapı kurdunuz ve şimdi bekleme zamanı. Evet, düzeneğiniz son derece güzel görünüyor. Yani aslında biraz bekleyeceksiniz ama bu işin meyvesini eninde sonunda toplayacaksınız. Çünkü her şey yerli yerinde. Yalnız buradaki uyarı şu. Burada fazladan bir müdahaleyle, birazcık sabırsızlıkla bazı şeyleri mahvetmeyin. Çünkü her şey olması gerektiği gibi akıyor ve olması gerektiği gibi olacak. Belki bir parça sıkılacaksınız ama sonuç tam da sizin istediğiniz gibi olacak dedi kartınız sevgili dostlarım. Evet, sizler için güzel bir Aralık ayı bitişi görüyorum. Çok şanslı, son derece güzel tamamlanmalar ve gerçekten güzel başarı vaat eden girişimler görüyorum. Güzel bir Aralık ayı bitişi dilerim sizler için. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.